Merhaba sevgili dostlarım. Hadi Yapalım kanalına tekrar sizlerle beraberiz. Bu hafta da video çekmek üzere mutfağımıza geçtik. Mutfağımızda sizlerle beraber yeni bir lezzet deneyeceğiz. Bu hafta sizlerle beraber bir çorba yapmayı planladık. Bu çorbanın herhangi bir tarifi yok. Şimdi biz doğaçlama yapacağız bunu. İsmini şifa çorbası koymayı düşünüyorum. Normalde çocukların çok yemediği bazı sebzeleri çorba haline getirmeyi karar verdim. Kereviz, soğan, havuç, sarımsak vesaire bunlarla bir çorba yapacağız. Daha sonra blenderdan geçireceğiz. Tat uyum nasıl olacak çok merak ediyorum. Daha önce denemedim, bir yerde de yemedim. Sizlerle beraber deneyeceğiz ve yapacağız. Biliyorsunuz bizim konsept, bizim çok iyi bildiğimiz şeyleri yapmak değil. Her şeyi sizinle beraber ilk kez denemek. Bunlar tamir videosu olabiliyor. Ne bileyim bazen oyun videosu olabiliyor, bazen yemek videosu olabiliyor. Şimdi bunlardan bir tanesini hep beraber yapacağız. Şimdi uydurma bir çorba deneyeceğiz. İlk önce soğanları alıyoruz ve soğanımızı küp küp bölüyoruz. Evet, kerevizlerimizi de doğradık. Soğanlarımızı tenceremize attık. Soğanımızı ocağa bir alalım. İçerisine biraz zeytinyağı katıyoruz. Yaklaşık bir çay bardağı kadar zeytinyağımızı içerisine koyduk. Ocağımıza aldık. Kerevizlerimizi de doğradık. Şimdi doğranmış kerevizleri de onun içerisine atalım. Tenceremiz kavrulurken biz sebzelerimizi doğramaya başlayalım. Havucumuzu ortadan ikiye keselim. Şöyle uzunlamasına. Evet dostlarım, soğanlarımız kavrulurken biz havuç ve sarımsaklarımızı doğradık. Şimdi onları içerisine katacağız. Şimdi biraz onları kavuruyoruz. Tenceremiz kavrulurken biz etlerimizi hazırlayalım. Ben tavuk eti de katacağım içerisine. Benim size tavsiyem kalçalı but kullanmanız. Bizler ailece kalçalı but tarafını tavuğunu çok seviyoruz. O yüzden kalçalı but ben katacağım yemeğime. Doğramıyoruz. Şöyle çizikler atıyoruz. Ve tavuğumuzu da içerisine katıyoruz. Tavuklarla beraber malzemelerimizi böyle kavurmaya devam ediyoruz. Etimizi de kattık. Ee, şimdi patatesimizi doğrayalım.
Evet, doğradığımız patatesleri tenceremize alalım. Aynı şekilde karıştırmaya devam edelim. Evet, patateslerimizi de birazcık kavurduk. Şimdi iki çorba kaşığı un katacağız. Bu un kıvamını ayarlasın diye katıyorum. Evet dostlarım, unun kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Güzel bir şey çıkacak inşallah. Evet, unun kokusu çıktı. Şimdi suyumuzu ekliyoruz. Şu anda benim eklediğim kap bir buçuk litrelik kap. Soğuk su ekliyoruz un kattığımız için. Evet dostlarım, şimdi suyumuzu kattık. Çorbamızın kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra kıvamına bakacağız. Daha işlemimiz bitmedi. Evet, şimdi kaynamayı bırakıyoruz bu şekilde. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi şu anda çorbamız kaynadı. Yani yemeğimiz pişti. Şimdi bir takım işlemler daha yapacağız. Tavuğumuzu içerisinden alıyoruz. Tavuğumuz soğusun. Tavuğumuzu parça parça yapıp içerisine atacağız daha sonra. Şimdi tavuğumuz orada soğusun. Biz baharatlarımızı katalım. Bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Pul biber yemeklerde güzel gider. Bir yarım tatlı kaşığı pul biber atıyoruz. Evet, karabiber yemeklerin olmazsa olmazı. Şöyle bir çay kaşığının yarısı kadar karabiber yeter. Çok acı olursa çocuklar yemeyebilir. Evet, şimdi bunu güzelce bir karıştıralım. Şimdi biraz mayoşluk olsun diye limon katmayı düşünüyorum. Evet, limonumuzu alalım. Ortadan ikiye bölelim. Bir limonun yarısını sıktık ve çorbamızın içerisine karıştırarak kattık. Şimdi blenderımızı alalım. Evet, yemeğimizi ocaktan aldık. Blenderımızı aldık ve yemeğimizi blenderdan geçiriyoruz. Yemeğimizi blenderdan geçirdik. Şimdi tavuklarımızı şu şekilde böyle parça parça doğruyoruz. Bütün tavuklarımızı bu şekilde doğrayacağız. Sonra yemeğimize katacağız. Buna didikleme ya da tiftikleme işi diyorlar yemeklerde. Öyleymiş. Ben birkaç yerde okumuştum. Tavuğu bu şekilde didikliyoruz. Bütün tavukları didikledik ve içerisine katıyoruz.
İyice karıştıralım. Evet, bitti mi? Bitmedi. Şimdi süslemesini yapacağız. Üzerine tereyağı gezdireceğiz. Yağ yakacağız. Şimdi o işleme geçiyoruz. Ve tabii ki en önemlisi, bunu böyle yaptık. Bu kadar güzel gözüküyor ama acaba tadı nasıl oldu? Gerçekten ben de merak ediyorum. Birazdan tadına da bakacağız. İnşallah görüntüsü kadar tadı da nefis olmuştur diye düşünüyoruz. Hep beraber göreceğiz. Evet, sosumuz için sos tavamızı aldık. Tereyağımızı içerisine katıyoruz. Şimdi yağımızı eritelim. Gördüğünüz gibi tereyağımızı kızdırdık. Çok yakmayacağız. İçerisine bir tatlı kaşığımız tatlı biberimizi ekliyoruz. Karıştıralım. Bu ona güzel bir kırmızılık verecek. Bir yarım tatlı kaşığı da nane atacağım ben. Bunu ona görsel bir şov kazandıracak ve tabii ki aroma verecek. Tabii bunlar benim düşüncem. Yemek nasıl duracak çok merak ediyorum. Evet, en son kısma geldi. Ben de sizin gibi merakla bu kadar uğraştık, çabaladık. Acaba güzel olacak mı? Çok merakla bunun sonucunu bekliyorum. Evet, yemeğimizi karıştırarak tabağımıza alalım. Evet, görünümü çok güzel gözüküyor. İnşallah tadı da o kadar güzeldir. Şimdi üzerine hazırladığımız sosumuzdan ekleyelim. Şöyle tereyağımızı gezdiriyoruz üzerine. Evet. Görüntü gördüğünüz gibi çok güzel. Şimdi tadacağız. Bakalım nasıl oldu. Evet sevgili dostlarım. Bayağı bir uğraştık. Bugün sizlerle beraber kendimizin uydurduğu, daha doğrusu çeşitli sebzeleri bir araya getirerek yaptığımız, ismiyle şifa çorbası dediğimiz çorbamızı tatmaya hazırız. Neden şifa çorbası dedik? Çünkü kereviz gibi bir takım sebzeleri çocuklar ne yazık ki yiyemiyor, yemiyorlar, sevmiyorlar. Biz de bunları bu tip çorbaların içerisinde gizleyerek çocuklara yedirmeye çalışıyoruz ve emin olun ki başarılı da oluyor bu sonuç. Bunlardan bir tanesini bugün sizlerle beraber denemek istedik. Daha önceleri biz bunları şöyle yapıyoruz. Çeşitli yemeklerin içerisine sebzeler vesaire katarak çocuklara bunları yeme alışkanlığını sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi lafı fazla uzatmadan sabırsızlıkla lezzeti nasıl oldu çok merak ediyorum. Ona bakacağız. Evet. Sevgili dostlar, çok değişik bir tadı oldu. Yani inanın çok beğendim. Hafiften bir e, ekşilik tadı var. Yani Allah Allah. Gerçekten çok güzel. Biraz şey andırdı bana. Hani mantı yersiniz ya. Mantının üzerine yağ yakarsınız, yoğurt katarsınız ve daha sonra suyundan da böyle alırsınız yersiniz ya. Biraz o tadı andırdı bana. Evet. İnanın ki kereviz içerisinde hiç belli olmuyor. Havuç belli olmuyor. Yani bunu yapıp da birisinin önüne koyarsanız bu çorbanın içerisindeki malzemeleri birçoğu bilmeyebilir. Evet, ben gerçekten memnun kaldım. Çok güzel. Ee, yani bunu ben yaptığım için söylemiyorum. Gerçekten bu tarifi deneyin. Eminim ki beğeneceksiniz ve çocuklarınız da severek yiyecektir. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha böylece sonuna gelmiş olduk. Eğer videomu beğendiyseniz bizlere ne yapıyorsunuz? Like atıyorsunuz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bizi takipte kalın.